Arkadaşlar ne Blaze mi lazımdı abi sana?
Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer every time. I can't pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness, my old friend, you will get me in the end. See you at the end.
<laughs> Pirket olunca kimse yalan söyleyemiyor. Dın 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 dın. 9 Dead Song lazım. Arkadaşlar bakın ben gerçekten bilmiyorum ama bugün sanki güzel bir şeyler olacak. Şu 8 yap alalım. Hangisini acaba? Ya ama olmaz. Bu böyle olmaz. Arkadaşlar ne istesem tersi geliyor. Ya bir kere de istediğim gelsin.
Hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile
Ya o drop atmıyor mu ya? Drop atmıyor mu?
böyle bir aşkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Ya drop atmıyor mu? Drop. Ya. Ah!
Senden bir hatıra bana bu şarkı.
Lan ne oğlum atsana. Sikeceğim şimdi ananı ya. Allah Allah ya.
Unutmak
Hop.
böyle bir aşkı.
Sen bile hatıran yeter, hatıran yeter,
Ya bir kere Aegis istedik ya kardeşim.
yeter.
Allah Allah.
Bir yanda yaşanan o
Öf ya.
bir yanda
Şunlara bak ya amına koyayım.
seni yaşatacak neler var neler.
Yavrum göster bal kutunu, 31'den sikim kurudu. Tanrım affet bu kulunu, patlatacağım şimdi bu kutuyu. Yavrum göster bal kutunu, 31'den sikim kurudu.
Sen istersen ortak oluruz abi, ayıpsın sen.
Tanrım affet bu kulunu, patlatacağım şimdi bu kutuyu.
Ya bu Aegis de benim. Ya Uğur abiye gelsin ya bu Aegis de. Allah Allah ya. Burada üzülen tek kişi yandaki garibanlar, adamlar çöp de alamadı. Ya bak. Hakkı'cım 1500 gönderiyorum orada. Dani'cim 15. ay vallahi eyvallah. Cemo'cum 17. ay. Cemo'cum bu drop benden sana gelsin hayatım. Ya o ama olmaz ki böyle chat ya. Gerçekten ben çok moralim bozuyor benim bu oyun bazen ya bir şey kırarken.
Bilinmez neleri bilinmez neleri götürür zaman.
Dani'cim eyvallah eyvallah.
Bir hatıra maziden kalan, sen bile
O zaman ver kartı oyna. Pirket. Yüzün de kızarmıyor. Ya niye abi, niye yüzün kızarsın ya?
hatıran yeter.
Niye yüzün kızarsın? Sadece bir Red Dragon Eye istedim. Çok mu şey istedim?
Bir yanda
Aa baktım 9. ay Cemcim 100 bit.
bir yanda
Ya hiç istedim vermiyor bu oyun ya. Vallahi çok sıkıldım artık.
seni
Çok sıkıldım artık ben bu durumdan.
neler
Ya bir kere de olsun insan istediği gelmez mi chat?
bile hatıran yeter.
Yani gönül istiyor ki şunu şöyle bastığımda Aegis gelsin.
Bir gün sen bile hatıran,
Bir aylık taş parası çıktı. Öyle bir şey yok.
hatıran yeter.
Bu kırdığında gelecek olan Amınoğlu'nun götünü. Amınoğlu kim abi ya? Mr. Paco TV 17. ay. Ne oluyor la burada? Ne yapalım? Bir şey oldu yok reis ya. Taş kırıyoruz ya. Yine zarar ediyoruz amına koyayım ya. Şu yayının bir kere kazandığını göreyim var ya. Dişimi kıracağım ya chat. Vallahi. Siz kırdım. Ha şimdi anladım bu arada abi.
Arkadaşlar bakın 21 tane Red Dragon Soulstone Light vardı kırdım. Ya bir tane AX satmadı. Dostlar bir tane AX satmadı ya. İnanabiliyor musunuz ya amına koyayım? Hangi pazarcıdan aldın taşları siz kasamıyorsunuz ya sözde. Abi bizim ekiplerden aldım. Ama cukka falan varmış bu taşlarda.
This is the future. Human error.
Aşkım. Fark etmez oğlum, orada alamazsak pazardan alırız. Ne olacak?
Evolution.
10M hakkıma girsen haram olsun ya. Ya 10M hakkına girsen bir haram olsun ya. Ne yaptı lan? Lan! Amına koyma! Haram taş. Haram taşın malı da böyle oluyor. Amına koyduklarım. Ya ne, Allah Allah. Bu abi ata ata bu da gidiyor Kaos be. Ben ne yapacağım Kaos pendantı şimdi chat ya. Ya ben ne yapacağım şimdi Kaos pendantı? Aleykümselam diyorsun, hoş geldin. Ver bana bir satayım. Oho. Oyunu yırttım bozdun, yeter item kalmadı kasada. Ya ne item kalmadı kanka? Sanki gittim arka arkaya 5 tane Red Dragon AX aldım ya sen de. Ya sanki gittim var ya 5 tane aldık ha. Şuna bak kanka, dropların kötülüğüne bak ya. Oo of. Bak yine benim mentalim düştü ya. Benim yine mentalim düştü ya. 5 tane gizli çıkarsan çok ayrı sahipleri sever. Bir de hızlı yapayım bakayım. Hızlı da bir şey değişiyor mu? Öyle bir kazandık ki seni 7 item bile düşürdü bir an.
Ne şunu mu attı? İtem mi lan bu? İtem dediğin şöyle olur. Ha üst üste ay gelse benim mental yükselir. Bu arada. Üst üste gelse benim mental yükselir. Yalan yok. Usta ne içiyorsan bana söyle. Ya ne içeceğim kankam, kurban olayım ya. Hızlı kırınca gelecek. Dın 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 dın. Allah, termosta çay içiyorum lan ben sadece. Bana aklım 100 bit göndermiş, bir şey atmış, ver gelsin demiş. Neymiş bu? Dedim var mı? Bu ne lan? Kankam çok tire atıyorsunuz. Blokladım. Inferno çarı diyorsun. Dizebildin mi bari?
The way I walk, the way I breathe. Will my fate shift into the night? But here I am, same old thing. Sinking deep, no ecstasy.
Ahmetciğim 18. ay 5 aylık seri. Olaya bak demiş. Neyin olayına bakıyoruz kankam? Aegis mi? Aegis'in olayı mı? Kartından bam diye çekmiş. Vay be. Görüyor musun? Tüh. Gitti 43 TL amına koyayım. Derevosi Prime 7. ay, eyvallah eyvallah reis. Kesene bereket. Pirket. Evet. Yani bir tık kötü drop aldık be chat. Öyle o mo yaptınız da para eden bir drop yok ki. Para eden bir drop yok ki kanka. Şöyle kırsam gelse adam akıllı bir drop. Bizi mutlu etse.
8 dal sigara yapıyor. Yok mantara bağladı, mantara bağladı. Ben bilirim bunu. Mantara bağladı. Kanka beğenmedin sen bu dropları. Ben sana taşları veriyorum. Sen bana dropları ver lan. <clears throat> Ne haber moruk daha? Ne oluyor tabonik geliyor. Eyvallah. Eyvallah bebişim. Kesene bereket. <laughs> Bana gelsin cevabını. Hadi artık. Hadi hadi hadi. Dostlar bir durulduk sanki. Son taşı kırayım. Bir hesaplama yapsın Burak. Bakalım ne olacak? Başı geçeceğim. Gold Bey bulabildik mi? Gold Bey çıkmıyor ki. Yani Burak bir daha hesapla. Ya Burak şurayı bir daha hesaplar mısın rica etsem? Şurayı bir daha hesaplar mısın?
The current that pushed against the tide.
Aynı mı ediyor? 90 GB 100K.
Maybe what
Aydın abi 25. ay.
turned around
Yok olmaz. Bu olmaz. Böyle olmaz chat.
how to leave a sign.
Yok ben bir en iyisi bir şarkı açayım. Ben bir şarkı açayım en iyisi.
If I saw another day, only to scream into the night. Nothing ever tries to change, even if I want to realign. 'Cause I've been sitting here, same old ways, taking off without the same mistake. Can I leave it all behind? Follow all the leading signs. When the dark is growing and the light is closing, darling, where you're going won't be a simple voyage.
Ne oldu? Poppy'ydi bir ara. Vallahi kanka ben bu adamı en son Instagram'da halı sahada şov yaparken gördüm. Öyle söyleyeyim yani. Oğlum bu adam bana item bastırıyordu lan. Adama çöp vereceğim şimdi herhalde. Dün dün Bozo Reis seni öpecekmiş. Ben de onu öpüyorum. Böyle güzel başlangıcı bir son hiç yakışmıyor. Evet bu kadar güzel bir başlangıç. Ben normalde 10 tane taş kırdıracaktım. Gaza geldim amına koyayım. Yine kırdık hepsini.
I hear the thunder that comes from far away.
İmperialleri alan bir arkadaşım, İmperialleri alabilirim, pazar atan bir arkadaşım Mage mi?
Arkadaşınız Magi Job'u mu oynuyor? He. 50 yaşıma geldim, senin gerçek ismini bilmiyorum. Tahsin. Taso derler ama bana. Chat evet mantara bağladı. Çok iyi giden bir taş kırdırmanın sonunda mantara bağladık. Olsun. İyiyiz. Sıkıntı yok. Ben sadece onu nasıl 20 yaparız demişim. Keşke ilk 10 taştan sonra bıraksaydım. Eşref, Eşref. İsmim Eşref. Nazara geldi. Hepsinin gözünüz kalıyor. İyidir Prime'cim. Sen nasılsın brocum benim? Hep sizin gözünüz kalıyor chat. Gerçekten. <clears throat> Bir 100 GB daha kırmadım mı peki? Bilmem, bir hesaplayalım bakalım. Vurdumlaşmaya taş ayıracaktım. Olmadı çıkan parayla bir daha kırabiliriz. Bir bakalım. Ama yani bu kadar, o kadar güzel taş attın. Wow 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 falan filan bir şeyler dedik. Gittin kırdığımız taş kadar para çıktı chat. Yapılacak iş mi? Kırdığımız taş kadar para çıktı. Olsun. Boşa stres mi? Veya boşa stres demeyelim de. Bu oyun artık beni sinir ediyor. İlk tane pirketi verir misin? Arkadaşlar durun. Şimdi Burak'cığım 12 taş varken bir hesaplama yaptın. Aynı değil mi? <laughs> Aynı değil mi onunla? Şimdi bakalım bir. 50 tane taş mı kırdım chat ben ya? Kardayız da yani. Nasıl kardayız kanka, ben onu anlamadım yani. <clears throat> Yani 5-10 GB falan kardayız yani.
Hey, wake up.
Pek bir şey yok.